Çocukken kafalarına namazıyla, niyazıyla büyükler girecekler. Ve büyüklüğün namazla kaim olduğunu anlatacaksın. Bir yaşa, bir seviyeye geldiği zaman günde 200 rekat namaz kılan insan büyük bir kahraman olduğu şuuruna varacak. Senenin pek çok günlerinde soğuk sıcak demeden oruç tutan bir insanın büyük bir kahraman olduğuna inanacak. Ve bunları yaparken din ve diyaneti adına yaptığı her şeyi ciddi bir onur içinde ve izzet içinde yapacak. Aşağılık duygusuna maruz kalmayacak. Küfür ve küfrün muktezası olan günahı kebairden de tenfir edeceksin. Bunları yaparken de tiksinti duyacak. Bu husus çok mühimdir. Geçici bir durumdur bu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu devirde buyuruyor, saadet asrında yani. Nasıl münafıklar yaptıkları şeyleri sizden gizlemek için utanıyorlar, hicap ediyorlar. Nasıl durumlarını sizden saklıyorlar. Bir gün gelecek müminler kafirlerin karşısında durumlarını saklayacaklar. Namazı gizli gizli kılacaklar. Orucu gizli gizli tutacaklar. Kadın başını kaparken aşağılık duygusu içinde olacak. Talebe lisede ve üniversitede namaz kılarken aman beni görmesinler gerici derler endişesini duyacak. Tafsili budur bunun. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam haber vermiş. Saadet asrında münafık saklanıyordu. Şimdi münafıkın karşısında mümin saklanıyor. Namazını ketmediyor. İşte şu asra mahsus bu hastalığı daha çocuk neş'et ederken izale etmek gerektir. İzzet Allah'a aittir. Allah Celle Celaluhu dini prensipleri yaşayanı aziz görüyor. Dini prensipleri terk edeni de zelil görüyor. Bu duyguyu telkin edecek çocuklarınızın sonra aşağılık duygusu altında ezilmesine meydan vermeyeceksiniz. Namaz kılmayı en büyüklük görecek. Oruç tutmayı en büyüklük görecek. Namaz kılması icap ettiği bir yerde tereddüt etmeden ceketini yere atacak, caddenin kenarında Allah büyüktür deyip tekbir alacak. Allahu Ekber'le kemerbeste ubudiyetle Allah'a karşı kulluğunu arz edecek. Bunu telkin edeceksiniz. Bu imana müteallik meselelerin kalbine, kafasına girmesi, salihatın sülaha ile beraber kalbine girmesi, gerçekten büyük olan insanların Allah nazarında büyük olanlar olduğunu kabul etmenin ifadesi. Ve bir taraftan da tahsile girmeden, batılı tasvir etmeden, kefere ve fecere hakkında da küçük fikir vereceksin. Kur'an'dan öğreniyoruz bunları. İcmalinde ve tafsilinde Kur'an bunu yapıyor. İhdine sıratal müstakim, sıratallezîne en'amte aleyhim dedirtiyor. Günde 40 defa.
Şüheda, sıddıkın ve ebrarın yoluna hidayet temennisini, hidayet arzusunu, hidayet dua ve dileğini bizden istiyor. Biz bunu yapıyoruz. Ve sinema şeridinden geçer gibi bütün süleha ve ebrar nazarımızın önünden geçiyor.